Gel.
Allah'ın cezası. Tamam tamam. Evet.
Siz biliyor musunuz ne şimdi?
Durun, ciddi ciddi, çok ciddi. Arabesk. Kapa çeneni. Evet. Türkiye'de büyük olan içeriğe hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Üç maymun. Alkışlasın oğlum.
Bir tane beni izliyor kanka aslında.
Hadi hadi.
yedi yaş artı.
Hadi güzel bir giriş ya.
Ben niye kapattım bunu? Sizin senin ağzın kapalı değil, senin gözün değil.
Sen niye buna burada girdin ki kanka zaten?
Siz kim kapattı benim kulağımı?
Ne bileyim. Baktım şarkı dinliyor kanka.
Kanka bize açtı şey bakıyor.
Tamam. Bir daha mı başlıyoruz? Evet.
Hayır. Ben uğraşamam.
Başlıyoruz. Başlamayacağım mı daha?
Saçın güzel mi?
Güzel. Ya of Mehtap. Evet, Türkiye'nin ilk ve tek içeriği olan üç maymun hepiniz <laughs> hoş geldiniz efendim.
Yeah!
Sanki talk show ya. Aynen. Evet, yarışmacılarımız şimdi gözünü ve ağzını bağlayacak. Hadi bakalım.
Hayır, senin gözünü bağlayacağız.
Seni bağlayacağız canım benim.
Doğru, doğru. O zaman o kadar göz makyajı yaptım, görsünler kanka, dur.
Gel. Gel üstüme çek.
Tamam.
Gel.
Bununla mı? Okey.
Yok kanka.
Dur ama kirpik keşke takmasaydım kanka ya.
Dağıttı her yeri ya. Malsın kanka, ben sana diyorum.
Biz sana en baştan dedik zaten.
Bir dakika.
Daha fazla duymak istemiyorum.
Bir şey diyeceğim. Her şeyin yerini biliyor musunuz bu arada?
Evet.
Hayır. <laughs> Mehtap söyle.
Kanka ben biliyorum.
Tamam. Tamam. Evet.
Hı.
İyiyim.
Ee, ay Safiye.
<laughs>
Ağzım bağlı. Dur dur.
Yaş.
Saçım bir. Gangsta oldum. Kanka.
Kanka saçını ne yapacaksın? Ha, altta mı bağlayayım?
Evet.
Kanka o zaman ağzın açılmaz mı? Çok mu? Senin ağzın niye bu kadar aşağıda?
Kanka ağzım her türlü konuşabiliyorum bu arada, haberin olsun.
Tutacaksın canım benim.
Açayım, sen üzülme.
Herkes tamam mı kanka? Herkes tamam.
Lina.
Herkes tamam mı?
Ağzına sıçayım.
Ne demesiz?
Ben kim açtım?
Kulaklıktan şarkı geliyor. Tamam.
Değiştirelim. Hep bu mu çalacak böyle?
Hayır.
Evet, şimdi kurabiye yapacağız bu arada. Mete biliyor muydu bunu?
Ne?
Kura, kurabiye. Işık kapalı.
Kurabiye.
Ne? Işık kapalı. Ne zamandan beri kapalı? Ağlayacağım. Tamam. Şimdi kurabiye yapacağız bu arada. Kurabiye.
Anladım ya.
Tamam. <laughs> Sen ne yapıyordun?
Sarmışım gibi niye davranıyorsun bana?
Sude. Konuşamıyor ki bu yavrum benimdir. Bekle dur. Kabı çıkar.
Kanka nerede?
Kapı kap. Şuradan. Ne tamam?
Ağzını sıçayım.
Kap kap.
Çekil. Çık çık.
Daha tamam. Bu ne? Tamam.
Yağ da alın yağ.
Ya un un ilk başta.
Ben aldım.
Bir dakika, ilk sıraya koy. Sıraya koy. Kurabiye. Kra araştır.
Dolapta kanka, salak mısınız? Yumurta nerede diye soruyor bana.
Dur dur mal. Kanka.
Kanka bir dakika dur.
Kanka sen bir çıksana, gözün görmüyor diye de dalıyorsun.
Ay ben yeni biliyorum diye de. Ee, Mehtap.
Dokunma bana.
E sen sen şey yapıyorsun, görüyorsun zaten. Kanka onu çıkar şuradan. Onu.
Bak Eftal'le ezeceğim şimdi ayağımla.
Ay.
Ay ne yapıyorsun?
Ay bilmiyorum. Dur, şeker falan da olması lazım. Ama Mehtap kurabiye nasıl yapılıyor biliyor musun? Ha.
Ne diyor?
Kurabiye! Nasıl? How?
Kanka bak şimdi bunu koyuyorsun. Tereyağı var mı?
Ne ne? Ne var? Tamam sen, tamam sen. Ha, sen yaptın. <laughs> Tamam anladım. Evet güzel.
Altındaki şey düştü.
Ne?
Yağımız nerede?
Çıkarmadım ya. Ya çıkardı.
Katı katı yağ.
Katı yağ yok ki.
Nasıl?
Var mı kanka? Baksana Mehtap. <laughs> Ne ne? Ne yapıyorsun? Ne?
Yok mu katı yağ?
Ne fa bir şey olur mu? Bir şey olur mu?
Mehtap diyor bak, duyuyorum Mehtap dediğini.
Bir şey olur mu bir şey? Bir şey tamam.
Olmaz. Bilmiyorum.
Tamam. Ne olsun? Bu sefer.
Kim?
Ha. Ay bana bakın ama.
Kanka nasıl? Farkım yok şu an. Şu an ben bilmiyorum.
Oo, nasıl marifetliğini fark ettiniz mi?
Kanka oraya koyma.
Kanka pardon.
Pis.
Bir şey diyeceğim, çırpıcı falan aşağı şey arkada bu arada.
Ne?
Arkada çırpıcılar falan.
Ne var arkada?
Çırpıcı falan var.
Tam biliyorum onları, gördüm.
Tamam. Ne diyorsun Sude? Sude neredesin? <laughs> Sude.
Ne?
Dur tamam. Tamam mı bu? Burada ne var? Kanka ne koydum onun içine Sude?
Burada değil mi? He, burada mı karıştıracağız?
Bunun içinde ne var? Bunun içinde ne var şu an?
Yumurta gerizekalı, sallama onu.
Bunun içinde... Tamam gerizekalı, ona göre bir şey koyacağız. Şey koymuş.
Şeker. Az koyalım şekerini. Ben sevmem şekerli.
Tamam siz koyun ben...
Bir bardak yarım yeter, yarım. Yeter yarım. <clears throat> Şeker hastası olacak bu kıza bile. Kanka yapma. Yapma, kırılır kırılır yavrum.
Tamam dur. Ee, sıvı yağ çıkarttık tamam. Ne? Ne yapıyorsun kanka?
E,
<laughs>
Lina.
Evet evet Emre'ciğim.
Lina ne diyor ki? Şey, e, ağzındaki ağzındaki şey açıldı.
Efe ya. Karışma aşkım sen. Tamam hallediyorum.
Hayır bütün doldurdum.
Ne?
Vallahi bütün.
Neyden bahsediyorsun?
Vallahi videoda çekti.
Süt mü?
Süt yok ki.
Neyden bahsediyorsun?
Yemin mi edeyim? Ben ben inanmıyor.
Ne? Ne ne?
Kanka bak şuraya kadar doldurdum.
Ne?
Şuraya kadar.
Ne ne?
<laughs> Şekeri.
Tut.
Lina söylesin.
Ne?
Kanka ben duymuyorum, bana niye anlatıyorsun?
Ne söyle bana da anlatacağım.
Ha doğru.
Ne? Ne? Ya ben olaydan çok bağımsız kalıyorum.
Kanka geri zekalı mısın?
Kanka görmüyorum.
Ne yapayım, yağ mı koyalım? Bir bardak dolusu hepsi. Şimdi mi karıştıracağız bunları?
Şekeri mi az koymuşsun? Gel bana anlat.
Tamam bekle.
Şeker. Şekeri mi az koymuş? Şe ne, tamam ne bana anlat, ne istiyorsun şimdi sen?
Bununla mı karıştıralım?
Ne istiyorsun kanka? Ne yapıyor abi, anlamıyorum ki.
Vanilya.
Ha vanilya.
Kanka D J'ye girip alsana. Ha. Dur kanka şurada şurada.
Şurada.
Lina. Lina elleme Lina.
Tamam. E ben hiçbir şey yapamıyorum ya. Alacağım ya. <laughs> Otomatikmen böyle. Bu ne lan? Ha kanka ben...
Oğlum nerede? Lina Lina. Vanilya nerede Lina?
Bağırma! Ben de biliyorum.
Vanilya.
Şu aşağıda.
Elleme beni bak üşüdüm.
Burada kanka bu paslanmaya başladı.
Bence karıştırmamız lazım.
Tamam.
Ama kanka kamera kapanır.
Kanka bununla olmaz. Bak kör gözümle buldum.
İstemli bu.
Olsun. Allah'ın cezaları.
Lina al bunu at. Elle altını.
Sağ ol. Ey, ya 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 gerizekalılar. Aa şimdi su sesini. Neresi? Neydi ağzı sıçtı şimdi. Dur. Ya abi orası yasak ya.
Birazcık Lina yapsın Lina. Kanka niye Müslüm açtın ya?
Ya Müslüm niye? Ay, ay.
Lina, şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyi Eftalya, sağ ol. <laughs> Beni önemseyen tek kişi Eftalya.
Bence
Kanka niye onu hızlı çırpıcıyla çırpmadık o zaman? Onu niye çıkarttınız?
Beni delirtme. Sen dedin ya bununla diye. Bir de diğeri biraz bozuk gibiydi kanka.
Suç benim mi şimdi?
Ben bilemiyorum. Beni anlayabiliyorsun lan.
Duyuyorum. <laughs>
<laughs> Ya sesini fırlasana şunun.
Vallahi.
Lina.
Kanka ben yine duydum lan seni.
Kanka sen de konuşuyoruz bayağı biz fark ettiysen yani. Ama sesini yükseltsene şunu Sude.
Hı?
Evet Sude.
Lina.
Lina sanki daha hızlı yapıyordun ya.
Ne?
Lina.
En yükseğinde mi şu an? Ha tamam.
Ne ne bak ben duyuyorum onlar duymuyor söyle.
Ye,
Ya bu nasıl bir şey
Duymuyor diyorsun.
Hoca en son mu kalacak?
hocam?
Gerisini dinlemek istemiyorum. <laughs> Vazgeçtim, pişman oldum duydum.
<laughs> Gerizekalı. Buldun mu? Evet buldun mu? Mehtap.
Buldum.
Evet tamam.
Kanka ben normalde duymuyorum. Niye bana şey yapıyorsun?
Normalde diyor, normal duyuyor bu arada. Ya Allah aşkına.
Ne ters söyledim.
Kıza tarif mi dinlettin Sude? Allah'ım ya. <laughs> Bir de utanmadan evet diyor ya. Kanka şey atsana ıptıs çıktıs ya, bu kulağa patlasın.
Bana söyle. Ha söyleyemezsin.
Ne? Duy. Anlamadım ki ne dedin. Duyuyor. Duy. Evet. Tekno mu kanka bu? Bu tekno mu şu an? Ne diyorsun ya? Değil. Bir anlıyorum zaten tekno olmadı.
Bu yeter, buna şey...
Anlamıyorum.
Bir de kanka Aşık Veysel dinleyerek Hello Kitty'li kurabiye yapıyoruz bu arada.
Yarısı yeter mi?
Ne? Un. Ne diyorsun Sude?
Beyaz. E tamam. Bu beyaz olana kadar mı? Ebesin o kek değil, kek yapmıyoruz şu anda.
Ya ben... Ya telif yiyeceğim gerizekalı. Bana bana şey getirin.
Öyle mi diyor? Kanka sakın onlara inanma. Bak bunlar dolandırıcı yalan.
Bana bardak getirin. Bardak bardak.
Tek her yeri. Kanka malsın ya.
Hadi dur bir dakika kanka. Elimi tutun, elimi tutun. Bardağı tutun. Ya da şey unu tutun direkt.
Tamam al yap hadi. Ya sen nasıl bir insansın ya?
Kanka ne yapıyor? Görmüyorum he. <laughs> Aşağıdan hareketler yapıyor. Dur.
Yeterli. Olacaksın.
Şu an sokabilir miyim?
Yine bunu tam...
Ya da güzel bir şey değil bu. Ben olmamış.
Kanka ama şu an yapman lazım. Sırası geldi.
Mete Bey niye duyuyor ya? Kimse niye bir şey demiyor bu konu hakkında?
Lina bu şey.
Ya şarkı duruyor hocam. Alo. Bir şu kızın kulağını çalıştırsın çabuk.
Şarkısı açtı ya.
Siz duymuyorsunuz ki. Ben duyuyorum ki.
Duyuyor musunuz? Gerizekalı.
Un dökün buna.
Mehtap! Ey! Ey Mehtap!
<laughs> Ya salak mısın? Oğlum çok kötü bu ne? Un dök buna.
Nasıl bir şarkı ya?
Kanka bu elime zaten geçti yarısı. Un dökün. Su döküyorsunuz.
Oturmak istiyorum. Elim kanka eline vuruyorsun kızın.
Sude sen kadına çıkıyor musun?
Ağzını s**eyim. Tamam iyi ya iyi.
Oldu mu?
Ay! Ben gözümü kapatmam hayatta.
Aga be.
<laughs> Şeye benziyorsun hani Müge Anlı'ya çıkan.
Bence bu hamur oldu.
Sansürlü kadın.
Kendini tanıtmak istemeyen serseri kadın.
Adını vermek istemeyen izleyicimiz. Tamam oğlum tamam.
Hadi kalıp yapalım.
Yine bunu açma şeyi nerede açma?
Kalıplar burada. Sus sus.
Ya. Ne diyor bana? <laughs> Kanka açıklasana şunu.
Gerizekalı görmüyor ki seni, ne yapıyorsun? Bir avuç küçük top alalım, açalım, ondan sonra kalıbı basalım.
Kanka bunun hepsini açacağız. Kalıbı basacağız.
Hayır, hayır.
Nasıl hayır, ben öyle yapıyorum. Yine niye konuşmuyor ya?
He.
Ne detaylara takılma oğlum.
Burada daha hamur var.
Nerede ya?
İnce. İnce aç Mehtap.
Kanka o zaman çok ince olur.
Yalvarırım. Ben
Kanka yağ tutun yağ kağıt. Lina. Bezmişlik sözlük sen.
hiçbir şey duymuyorum.
Kolpa kolpadan.
Ben de konuşamıyorum.
Oğlum ver şunu.
Sen de görmüyorsun.
<gasps> Konuştu.
Yemin ederim ben görüyorum ama. Ay pardon görmüyorum görmüyorum. Pembe mi yapacağız üstünü Lina?
Ne olacak?
Ne ne? Ne? Tamam. Neyi tamam? Ne oluyor lan? Ne?
Lan ne yapıyor?
Dansöz olmuş kanka. Arap dansöz olmuş.
Duymuyorum ki. Ya sen dansöz.
Arap. Bak bana bak. Arap. Arap dansöz.
Evet, sen nereden gördün bunu?
Olmuş. Görmedim.
Yalan.
Kanka ya üstüme gelse ağzına s**erim bu arada yani.
Ya şunu aç artık.
Kanka sen açtın ya. Aa, ne yapıyorlar?
Asa.
Halay çekiyorlar.
Bu hayat çekilmez.
Şey ne?
Evet evet. Tak sert.
Bak pis pis kelimeler kullanma bana.
Kara gibi açma.
Dediği lafları duyuyor musun Lina?
Bu ne?
Ne anlatmış çekiyorsun?
Oyuncu değişikliği.
Ne oluyor lan?
Kanka çok ince oldu.
Hala,
Yeter.
Ya.
hala pis pis kelimeler kullanıyor Lina.
Gerizekalı.
Anan gerizekalı.
Bak.
Kime diyor bu?
Anam gerizekalı falan değil, duydum.
Anne, annen değil. Sen.
Videoyu izlesin de gör.
İzlemiyorsun. O yüzden geri al.
Şu an duymuyorum.
Ne oluyor?
Kanka.
Ne bok yediniz? Ne yapıldı burada? Kanka bu hamur şey çıktı, şey çıktı. Bak yemem ben bunu. Almina ne oldu? Almina ne yap? Bana mı bir şey yaptılar Almina? Telefonuma mı geldi Almina? Almina cevap ver Almina. Yemin ediyorum saçımda mı? Saçımda mı? Ağzınıza sıçarım.
Yok yok bir şey yok.
Yok.
Almina telefonunda mı?
Yok yok.
Lan yok.
Yok yok.
Ne?
Sakin ol. Bir şey yok.
Neye güldü bunlar?
Yok yok bir şey yok. Çamura gülüyorlar.
Hey.
Niye benden gizlediler?
Kanka. Ya. Gerizekalı. Kağıt orada olmazsa.
Buraya başka kağıt koyacağız.
He.
Biraz bak şuradaydı. Şuradan al de.
Yine öyle bir şey yok.
Öyle öyle.
E, bu araba.
Araba.
Yok alırsın.
Vın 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 var ya vın vın.
Eftalya kameraya giriyorsun.
Almina beynim çalışıyor canım. Bu ne ağladı ya?
Kameraya çalışıyor.
Kim ağladı?
Çok tatlı. Ben de bakayım.
Bir dakika.
Mehtap gözünü açıyor.
Hayır öyle bir şey yapmadı.
Hayır, bunu şimdi fırına koyduktan sonra üçüncü part olsun.
E ko bu konuşuyor.
Evet, el değiştiriyoruz.
Aha.
Evet.
Aa ben ağzımı mı kapatacağım?
Evet.
Evet.
<laughs>